Dünyadaki yerleşik düzenin insanların aklıyla nasıl oynadığına dair bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz Gazze'de soykırım devam ediyor ve dünyadaki tüm insanlar bu soykırımı sadece İsrail kendi amaçları için, kendi gücüyle, parasıyla bunu yaptığına dünya ikna edilmiş durumda. Özellikle Müslümanlar Yahudilerin elinde böyle bir güç olduğunu ve kendi başlarına böyle bir soykırıma yeltendiklerini, yaptıklarını, kimseyi de dinlemediklerini düşünüyor. Özellikle dünyadaki Müslümanlar. Ama soykırım devam ederken biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de New York bildirisi yayınlandı. Ve bu bildiriye göre Gazze silah bırakacak. Gazze Filistin Birleşmiş Milletleri gözlemci statüsü olan Filistin'e, yani Abbas rejimine devredilecek. Gazze ulus devletleştirilecek ve Gazze batılılaştırılacak, demokratikleştirilecek, cumhuriyetlileştirilecek, laikleştirilecek. Batılı değerler Gazze'de inşa edilecek. Bunu da kim yapacak? Bu bildiriye göre Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yapacak. Yani Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nin denetiminde, kontrolünde Gazze'nin Filistin'le beraber ulus devletleştirilmesi kararı alındı. Birçok ülke de buna imza attı. Bu bildiriden sonra İsrail Gazze'ye tamamen işgal etme kararı aldı. Daha sonra buradan anlıyoruz ki emir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden geldi. Bunu bilmemiz lazım. Ondan sonra Netanyahu'dan bir açıklama geldi. İşte biz Büyük İsrail projesi için işte harekete geçtik. İşte inancımıza göre bunu yapmak zorundayız dedi <clears throat> Netanyahu ve böylece Birleşmiş Milletler'de alınan karar Netanyahu'nun bu açıklamasıyla insanların algılamayacağı bir duruma dönüşmüş durumda. Şimdi nasıl? Netanyahu deseydi ki Birleşmiş Milletler'de alınan kararla Güvenlik Konseyi'nin emriyle ben Gazze'yi tamamen işgal ediyorum deseydi, bu sefer dünyadaki insanlar esas itici gücün, yani bu emri verenin, İsrail'in yiyeceğini, içeceğini, petrolünü, bombasını, tüfeğini, silahını dünyadaki politik olarak desteği veren Birleşmiş Milletler ve ulus devletler olduğunu gizlemiş oldu ve insanlar yine kandırılmaya devam ediyor.